Sen başlattın koyun edin Kabul ettim senin sitemli Ama yazık seni bana Çok yalnızsın kaybolmuş son içilerimdeki şu kutsı oğlana desinler aman ben yandım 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 ellerin memleketimden elleri görmek istiyorum kabreleri aman 1982 senesinin Temmuz'un 22'sinde evlilik yaptık. Kırs, e, kırsal bir yerde büyüdüğüm için yoksulluktan dolayı yapamadım. Eşime kaçırdım. Kaçırdıktan sonra bu bizim içimizde bir ufte olduğu için ta bu zamana nasipmiş ki böyle bir şey ortam yarattık. Böyle bir şey e, yap, yaptık yani. Bizim bir Dallas dizisi vardı. Dallas dizisi o zamanlar 1982 senesinin Temmuz'un 22'sinde anlatabilirim. Dallas dizisi Türkiye'ye mal olmuş bir e, TV'de bir filmdi. Onun bittikten sonra ben işte o bizim buluşma saatimiz oydu çünkü telefonlar yoktu o zaman buluşma saatimiz olmadığı için tam böyle pencereden çıkarken ee, rahmetli kayınvalidem işte Nafize Nafize bu arada da tabi bende biraz da böyle ötleklik var böyle çocukluk <laughs> ötlekliği ondan dolayı Nafize sen kalacaksın sen kal ben gidiyorum dedi Allah razı olsun eşim dedi ki ne yürü ben geriye eve gidemem dedi işte böyle bir o... Çok mutluyum şimdi olsa vermeseler gene de kaçırırım. <laughs> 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 Benden mutlu insan yok. Gene de o düğün yapsa gene yaparım. Evet, takip etsen o takip ediyoruz. <laughs> Öküz!